Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kızıl Ejder. Bugün sizlerle birlikte ben yani Mısır Craft'ta ikinci bölümde bahsettiğim o Kitty'de yapacağımız şey.
Gündeki ikinci videomuzu çekiyoruz.
O şeyde şimdi ne yapacağımızı sorarsanız player olsun. Çabuk gir. Yapacağımız şeyin adı şu. Player der misin kardeşim? Magic Friends'in gizli sonu yapmayı deneyeceğiz. Çek.
Neresi? Kaç?
Şu.
He. Sonra mansiyonu yapalım.
Olur. Yo, Mansion çok zor. Her yer kapkaranlık.
El feneri ver.
Önce sanırım house var. Ben burayı durduracağım. Yani gerek yok görmeye, tamam mı?
Aa.
Ondan sonra ben tekrar başlatırım. Görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Şimdi o tur bitti. Diğer tur ki bu vatandaş gizli yapacakmış. Bu vatandaşın işi bittiğinde yine gelirim. Yine başlatırım. Evet arkadaşlar, sonunda zaman bitti. Çok neler gördük söylemek istemiyoruz.
Terledik terledik.
Ya neyse. Bu arada gördüğünüz gibi ben Among Us faresi aldım. Çok güzel gördüm çünkü.
Ben Azrail'i alacağım, Azrail.
Player olsun. Öyle bir şeyler alacaksın işte. Çok güzel kostümler var. Ben kardeşim süreçleri de pembe Among Us şeyi aldı.
Ne? He.
Gökkuşağı yollu olanı.
He, tamam.
İşte onda gizli son yapmak istiyoruz ama bu adamlar host dışında bir şey seçmeyi
Hiç.
akıl ederlerse
Şu an 5 kişi falanız herhalde.
bilmem. Evet tamam. <gasps> Kedi miyim?
Oo! Tamam ben. Tamam.
Tamam arkadaşlar, bugün size nasıl bir kedi olacağınızı göstereceğim.
Beni yakalama. Beni yakalama, tamam mı?
İyi lan, elektriği yakalamayacağım. Hadi neyse. Evet arkadaşlar, şansımıza, evet hayattaki şansımıza tam gizli son yapacaktım ki kedi oldum.
Adamları yakala ben. Bak beni yakalama, adamları yakala, ben adamları kapıyı açmayacağım.
Ya bunlar çok noob ya. Nooblar. Nooblarla mı uğraşacağım?
Tamam mı?
Neyse. Ben size animasyonu da göstermeyeceğim bu arada. Çünkü ne kadar hızlı yaparsam o kadar iyi.
Beni şey yapma. Bak merhaba.
Dın. Merhaba.
Dur bak bu benim.
Tamam. Vurmayacağım. Milik. Milik gibi maşallah. Tam kedi maması. Oo, üçlü combo.
Ben adamları zaten şey yapmam. Bir de onları mı bekleyeceğim? Evet.
Size merhaba arkadaşlar.
Şunun gibi bir şey görürsen söylesene mi?
Salam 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 salam.
Şunu
Kedicik. Ya kenara sıkıştı. Ya kenara sıkıştırmışım.
kedicik.
Salam farecik. Ben bu meleği istiyorum. Melek gibi. Bir melekleri sevmem.
Sen misin ilacı? Telif
Telifle uğraşmayacağım.
Adam Kodi'ye
Dı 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 dı. Şimdi ben sana kodiyim. Koyamadım.
Koydum koydum sana koy.
Neyse şimdi uğraşamayacağım.
Aa. Ben buradayken.
Sen benim nerenin kedisi olduğumu sanıyorsun lan?
Aa, ben buradayken.
Uyumamı da bekliyor ya.
Bu kapılar açılıyormuş.
Evet, bu vatandaştan. Kendini sıkıştırmaya mı çalışıyor bu?
Bilmem.
Bilmiyorum.
Çekiç. Çekiç ne işe yarıyor acaba?
Ya şaka gibi. Uğraşmayacağım.
Mor eve mi girdin?
Moralimi bozdular. Arkadaşlar çok iyi bir kedi değilim. Ben daha çok işçiyimdir. Bu arada evet, Among Us kedisi bir de. Tamamen Among Us olmak istedim. Merhaba çık.
Çekiçle ne yapabiliyoruz?
Merhaba canım. Hop.
Çekiçle ne yapabiliyoruz?
Tamamdır, birini yakaladım. E kardeşim sen kimsin benim?
Çekişle ne yapabiliyoruz?
Ne?
Çekişle ne yapabiliyoruz acaba?
Niye söyleyeyim? Kazanırsın. Niye yardım edeyim arkadaşım? Oradan bakınca ben hangi köyün zekisi sandım?
Sen hangi senin memleketin?
Bir 10 saniyelik bir uyuyayım geleyim. Bir uyuyayım geleyim. Sabah mı olmuş? Bir içim geçmiş.
Aa, meleği yakalamışsın.
Yakalayacağım.
Beni?
Yakalayamayacağım. Şuna biraz hareket yapalım da. Bak bunun adı Dop. Öğren de gel. Noob. Bunu please help me falan diyor.
Kim noob?
Sen de noobsun aslında. Sen hiçbir şey bilmiyorsun ki. Sen daha çaylaksın. Noob çaylak demek. Mükemmel İngilizcemle.
Merhaba.
Arkadaşlar bu eli de ben saymıyorum. Bir durduracağım.
Arkandayım. Arkandayım.
Çünkü şimdi zamanımız fazla gidecek. Ondan burayı da durduracağım. Bu el bittiğinde görüşürüz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bir gizli son doğru düzgün yapamadık.
Bir çile çektik arkadaşlar. Adam pro çıktı.
Kedi oldum ama bir adam var beyazlı Among Us. Çok iyi oynuyor.
Bir yakalayamadık.
Neyse.
Bir yakalayamadık.
Hadi Magic Friends.
Ne arkadaşlar demek? Gökkuş arkadaşlarım.
Magic Friends mi? Hayır. Sihirli arkadaşlar.
Ve sanırım ikisinden ikisi.
Ya Ailem bir acayip dizisini izleyenler bilir. Oo, pro çıktı. Hepimiz.
Aa, sıçtık.
Hepimiz son. Aa bu ne lan Noel Baba. Çok istiyordum.
Ne?
Ya kral çok istiyordu. İşte animasyonu siz bakarsınız.
Hadi hadi hadi.
Ben direkt gizli son yapacağım. Çok zor ama.
Çok zor, acayip zor.
Ondan iyi bir like beklerim.
Bak burası. Aa, aa.
Şimdi direkt şu bardağı bir direkt geri al.
Kitty nerede duruyor? Daha onu bilmiyoruz ki, kaçalım.
Oralarda bir yerlerde. Şu tüyü de al. Ben direkt başladım ata.
Ben kafesin oradayım.
Ben de. Salam. Şimdi önce sen git süt al marketten.
Markete git. Süt.
Ya da ayran artık o neyse, ben süt diyorum ama.
Süt aldım. Mısır da aldım.
Şimdi onu da bu milkshake makinesi var yani. Ona koy.
Mısır da aldım.
Mısır mı?
Hı hı.
Onu alma. Yo al al, o yumurta için. Ya onu da git tavuğa ver. Gizli son için lazım o.
Hı.
Evet, gizli son yapmak için lazım. Biz gizli son yapmak istiyoruz. Kurtarma çubuğunu alayım ben. Tabii almadılarsa. Noel kedi. Kaç arkanda. Ben bu sütü kullan.
<gasps> Buradan görüyormuş.
Sonunda gördüm.
Öldüm.
Kurtarma çubuğunu aldığımda seni de kurtarırım. Tabii arkamda olmasaydı kedicik. Hey dostum, yanlış susa bulaştı. Sas dostum, sas. Kurtarma çubuğunun nerede olduğunu buldum. Tek yapmam gereken şey burada olmadığımı düşünmesi sanmak. Kurtarma çubuğunu alıp kaçmak.
Vay. Delikan. Neyse telif yeriz.
Hadi özgür olun çocuklar. Özgürlük çok güzel bir his.
Ay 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 lay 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 lay.
Özgürlük.
La la lay lay lay. Aa, Noel Baba yine geldi.
Dın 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 dın.
Yine ölebilirim.
Noel kediye dikkat et o zaman. Ho ho ho, herkese mutlu kedi fareler.
Noel pençe. Hey.
Ne oldu?
Takıldım öldüm. O sıra Kızıl Ejder. Delirttin lan beni. Lan beni delirttin.
Çık lan, çık git. Çık git oğlum. Çık git.
Ah lan. Bir daha çıkamayacak.
Çık git.
Çıkamayacak. Kapıyı kapattım adamın yüzüne.
Sen sadece çık git. Gözüm görmesin seni. <laughs> Bu arada biz gizli son yapıyoruz da bir yandan normal son da yapalım. Limonu alayım. Kedi burada mı?
Süt gerek.
Süt ben sana işte o yüzden al dedim. Şu limonu alayım gidiyorum.
Aa, kapının anahtarı nerede? Kapının anahtarını aç.
Hangi kapının?
Şunu.
Orada hemen yanında ya, bak görmüyor musun şurada?
Hani ya?
Bu arada sen şu şeyi alsana. Lazım.
Hangi şişe?
Bak burada burada ayağımın orada. Bu. Al bunu.
Aldım.
Gidiyoruz.
Gidiyoruz Muhammed'e.
Şey şu kediden kurtulalım 2 dakika. Gel buradan. Gel buradan. Ya sen niye oraya tıkladın?
Sen açmış mıydın?
Evet. Sen şaka mısın çocuk?
How are you? How are you?
Sen şakasın.
Oha kaçtım. Aa kaçamadım.
Şimdi yumurtayı da bundan alıp.
Kaçtım kaçamadım kaçtım. Kaçtım kaçamadım.
Şimdi arkadaşlar ben kaçamayabiliriz.
Kaçtım kaçtım kaçamadım. Kaçtım kaçamadım.
Anladım.
Kaçamadım.
Bu ne bu ya? Kaçtım kaçamadım. Kaçtım kaçamadım.
<laughs> Normal Kitty hemen vuruyor tak diye.
Gel gel hadi yine iyisin. Salam kedi. Gidelim.
Kedi mi nerede?
Şimdi arkadaşlar yumurtayı da yaptık.
Oradan süt al.
Şimdi son sihirli yumurta kaldı pembe. Onu da işte önce gidip çekici almalıyız. Hem değnek için.
Çekicinin nerede olduğunu biliyorum.
İyi git al.
Sanırım yeri değiştirmiyorlar.
Yo, yer değiştirme yok onda. Hep aynı yer. Almayacaksan giderim ama. Ya bu kaçıncı kurtarışım bilmiyorum ama olsun.
Unuttum.
İşime yara da. Ya ben alırım tamam.
Tamam dur nerede? Sen söyle ben.
Ya sen git yeşil evin üstünde bir dolap var, tamam mı?
Hı hı.
O dolabın içinde de ağaç 3 tane meyve al. Ya yine mi ya çocuğum?
Ben nereden bileyim? Kitty birden önüme çıktı. O sarı yerde bekliyorum.
Lan biri çekici almış galiba.
Sarı yerde bekliyormuş.
Ya niye çekici alıyorsun?
Sarı yerde bekliyormuş. Ben ne yapayım?
Ya ben resmen tek one player olsam daha iyi ya. Hiç ise bir yere de bug'a sokarım falan. Neyse adam çekici kullanmaya gidiyor. Gitmiyormuş. İşte bu bütün günümü bunlarla geçiriyor.
Lan! Aa, bak böyle oldu bana da. Oo, koş.
Kaç kurtar kendini çocuk.
Oo, buradan kaçamayız. Ay kaçarız. Ay.
Hadi gel gel ya. Hadi gel şu, sen oradan ben buradan. Eminim bana gelecek.
Yalan.
Yanılmışım.
Sıçtım.
Neyse ya yine kurtarırım.
Benim sadece kurtarmayla geçecek.
Yo seni kurtarm. Yarısı zaten seni kurtarmayla. Diğer yarısı da normal son yapmakla.
Bence son yapalım.
Kedicik miyav miyav mav mav. Pisi pisicik miyav miyav.
7 dakikada yapamayız zaten.
Hadi hadi gidelim gidelim.
Ne varsa sende var Deniz.
Ya, kurtarma çubuğunu kaç kez öleceğini tahmin ettiğimden. Şimdi gel bak 3 tane limon düşür. Hayvan gibi bir meyve düşüreceğim. Al. Bak 3 tane düşürdüm. Al onları.
4 tane düşürdüm, 5 tane düşürdüm.
Ya, ya 2 tanesini al işte. Lazım olanı. Ve yandaki turuncu binaya gir.
Aldım.
Onlarla milkshake'i koy. Koy hadi.
Alamıyorum, envanterim dur. Bir dakika.
Of.
Tam dur yok mu?
Sen o milkshake makinesine koy.
Aldım, geliyorum.
Artık adı neyse. Unuttum. Ben gideceğim. Diğer lazım olanları alacağım.
Marketteymiş.
Şimdi ben bir de sizlerle mi kurtaracağım? Tek.
Onu kurtarmana gerek yok adamı.
Hop. Ne yapayım artık? Ne yapayım abicim? Bu adamı gıcık etmeliyim. <laughs> Eğlenceliymiş adamları kurtarırken bu adamı gıcık etmek.
Nereye koyacağım ben bu limonu? Mikser mi?
Aynen öyle miksere.
Miksere su
Ya tıkla sen yine gidiyor.
He.
Sadece lazım diyor. Çünkü lazım. Adamın terini de aldık. Ben buna ter diyorum.
Değil mi?
Adamın terini de gizli malzememiz. <laughs> Gizli malzememiz terdir.
Ne?
Organik ter.
Haydi 6 dakika var, daha 2 tane şey var. Çekici kullanmış mı adam?
Bilmiyorum.
Sonra bakarım. Şu işimi halledeyim.
Ben o milkshake yaptım.
Daha milkshake bitmedi. Sütü koymamışsın.
Geldim koydum.
Bir daha koy. Süt süt.
Koydum.
Bildiğimiz.
Al.
Git koy yine ya, bir şey olmaz.
Al yaptım al.
Miksere.
Yaptım.
İyi.
Bak yeşil mavi içecek.
Tamam, o mavi içecek de.
Aa kedi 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 kedi. Kedi kedi kedi.
Ya yoruldum ya.
Aşağı inme aşağı.
Oha, ordu var burada, ordu. Hadi gelin bakayım. Epikler.
Lan. <gasps>
<sighs> Bu ekibin bir parçası olmaktan. <laughs> Çünkü tüm işi yaptığımdan.
Hadi aç. Aç aç aç. Aa!
Şaka mısın sen?
<laughs> Adam kafes koyuyor ve adam kapının önünde bekliyor.
Hemen şunu kullanalım. Ay iyi ki şansıma da geçtiyse ben burayı birkaç kez yaptım. Ama gizli son hiç yapamadım. Ya. Al şunu. At bir yere. Al. Heh. Notu da aldım. Son zaman şey kaldı. Şişko içecek.
Gitti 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 gitti.
İyi alıyorum.
Gitti adam.
Tamam geliyor. Sakin. Videonun yarısı seni kurtarmak. Diğer yarısı da
Adam yukarıda salıncakla sallanıyor. Keyfe bak.
ne yaparsa yapsın. Bu arada bak yavaştan vaktimiz bitiyor.
Şişko içecek. 5 dakika kaldı.
Benim yapmam gereken bir gizli son var. Daha sayenizde ama.
Maymuncukla bunları açacaktık. Ha, açmışsın.
Sayenizden ben daha normal son yapamadım. Ya gidin şu pembe büyük kule var ya. Onun en tepesine çıkın ve şişko bir içecek var.
Nerede?
Şişe var. Onu alın.
Nerede? Bakayım.
Aman ben gidiyorum yine.
Ha tamam ben gördüm.
Şişeyi al. Ay. Tamam sen git çekici al.
Çekicinin nerede olduğunu bilmiyorum.
Çekiçle git de.
Sen git.
Ah, iyi ben çekice gidiyorum. Bak bunun üstünde bir tane şişe var. Onda mor ya da açık morumsu şey var ya. O binalardan birinde su akıtıyor. O su akıtıyor ya işte. Onu koy. Ondan sonra onu da koy, bitiyor. Ben de gideyim çekici alayım. Bu arada başaramayabiliriz. Daha çünkü kedi geldi. Sevgili Bay Kedi. Ben şimdi sizle mi uğraşayım, bu vatandaşlarla mı uğraşayım? Siz söyleyin. Bunlarla da uğraşıyorum.
Bir tane kol var, açtım.
Yetmezmiş gibi sizinle de.
Açtım kolu. Bir tane mavi içecek.
O ne işe yarıyor bilmiyorum hala.
Mavi içecek. Mavi içecek var.
Şişe o. İşte onu git. Sonra ya mor ya da açık morumsu ev var. Tamam mı?
Hı.
O evlerden birinde şey var. Su akıtıyor, tamam mı? Su. Ona tıkla su al. Ben de gidiyorum. İlk asayı almak için gereken anahtar ve gizli son için gereken küreği alıyorum. Arkadaşlar başaramayabilirim ama ben işte bir gizli son yapayım. Videolar eğer başaramazsam
Başarmak bilenlerin yarısıdır.
inanıyorum da yani başarabileceğimi de o kadar.
Çünkü ben videonun yarısında sizi kurtardım.
Videonun Oo. Adamlar o kedi şeyde bekliyor.
Kediyi oyalatsan olur mu? İşimi hızlandırırım.
Açık mor. Açık mor yerde bekliyor.
Bu şimdi lazım. Bu da lazım.
Açık mor yerde bekliyor.
Kurtarma çubuğunu atıyorum.
Adam açık mor yerde bekliyor.
Kurtarma çubuğunu attım.
Tamam.
Haberiniz olsun. Lazımsa artık yapacak bir şey yok. Ben çünkü kurtarmam gereken iki tane peri var. Üstüne yapmam gereken bir gizli son var. Ve
Bir tane kilit var burada. Kilit kilit.
aha, son 2,5 dakikamız var. Başaramayacağız ha. Bir şey diyeyim, başaramayacağız. Ve kedi de benim gittiğim yere doğru geliyor.
Burada ve kediyi peşine taktım sanırım.
Tamam, kediyi peşine tak. Dur, onu hala koymadın mı?
Hayır.
Su koydun mu?
Hayır.
Su koymadın mı?
Hayır. Çünkü o evde değilim sanırım.
İyi, kediyi peşine tak. Ben gizli son için gerekeni ve...
Heh, buldum. Ölürsem de öleyim artık. Allahu Ekber.
Yo, kedi uyudu uyudu. Acele et.
Tamam taktım.
Hemen bak, bulutu buraya koyup boğuluyor. Aşağı iniyoruz ve bunu kullanarak da
Neredesin sen şu an? Nereye gidelim?
o gri büyük bina var ya, oraya gidiyorum. Kedi gelmesi yok, git git.
Hani üstü sarı olan.
Hayır, üstü sarı değil. Normal gri bina.
Heh, belediye binası gibi bir yer.
Oraya gideceğim. Hadi kaç.
Neresi ya?
Kedi var arkamda. Ya ben kediyle mi uğraşayım? Kedi sen olsan mesela çok daha hızlı bir şekilde yapmıştım. Hayır, videoda çok uzamasın istiyorum. Yumurtayı buraya koydum mu?
Nereye gideceğiz? Belediye binası gibi yer mi?
Evet, orada. Ha işte bu gizli son için gereken şey.
Gidiyor. Bir peşinde öldüm sanırım.
Cupcake. Ölme, yapabilirsin. O güç sende var. Mı? Var mı?
Oha. Kaçtın lan.
Şimdi arkadaşlar bu ilk şey, bir de aslında yapabiliriz ha. Sonra şişe kaldı. Şişeyi koy.
Şişeyi koydum ben çoktan.
O zaman bir iksir çıktı mı?
Hayır. Ya da çıktıysa da ben görmedim.
Nasıl?
Koş yürü yürü pembe yere.
Bir dakikamız var. Hayatta başaramayız.
Başarırız. Başaracağız.
Ya bir asayı koydum. Gizli son şeyini yap lan. Koyamıyorum. Heh. Geldi. Şimdi son bir asa kaldı.
Başaracağız.
Onu da canım arkadaşım o iksiri yaparak oluyor. Arkadaşlar şimdi neler hemen hemen lazım gördünüz.
Bu koyu bir şey istiyor. Bu çok açık.
Çünkü sen dedim ya su koy. Ya sabır. Sen beni dinledin mi bilmiyorum. O şişeyi versene.
Ah.
Versin.
Atamam.
Bir. Çabuk ol.
Hadi. Çabuk çabuk çabuk. Hadi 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 yapabiliriz.
Dur, bu sulu su koymuş ki.
Ne yapacağız?
Miksere tıklayacağız.
Sonra ben gideyim mi şu an?
Sonra işte bak arkadaşlar bu sıvı oluyor. Bu sıvıyı da o yeşil eve koyduğunuzda diğer şey çıkacak. İşte diğer asa. Diğer asayı da bu cupcake ile envanterinizle bir şekilde kaçırırız mı gizli son oluyor. Kusura bakmayın ben başaramadım. Neyse siz ise nasıl yapacağımı anladınız. Eğer cidden özür dilerim. Ama birazcık Akın'da da suç var. Kediyle yani ne yapalım işte kral birazcık yakalandı. Ama olsun.
Ama kedi çok proydu.
Ben nasıl kaçtım?
E sen daha eskiden oynuyorsun oyunu.
Neyse. Bir dahakine yine gizli son yapmayı deneriz. Zaten siz nasıl yapıldığını anladınız. Hani kendiniz de yapabilirsiniz.
Ya da başka videoları izleyerek.
Yani olabilir de yani kendiniz yapmasanız tavsiye ederim. Bir dahaki videomda yine deneyeceğiz ama bir dahaki videomda Akın'ın kedi olması kedi olduğunda yapacağız. Nasıl yaparız bilmiyorum ama yüksek ihtimal bir dahaki videomda başarabilirsem ekiple yapacağım.
Yani.
Ekipten biri kedi olursa çok iyi olur. İçimiz çok daha rahat olur. Hani böyle çok daha hızlı bir şekilde yapabiliriz.
Hatta kedi
Aslında neredeyse her şey yapmıştık. Sonra iksiri yapmıştık.
2-3 dakikamız daha olsaydı.
O iksiri de yani bir 3 2 dakikamız hatta geç 1 dakikamız daha olsaydı o iksiri koyar asayı alır kaçardık ama yok işte. Zaman iyi değerlendirmek de bu kiti oyununda çok önemlidir. İşte bu videoda yani çoğu oyunda öyle. Bu videoda ne yaptık? Gizli yapmayı denedik.
Ama bizi kurt ve
Kahraman olduk.
Yakalanan fareyi kurtarmak için Deniz
Yani bu videomuz buraya kadardı. Hem özür dilerim. O amaçladığımız gibi olmadı.
Günün sorusu.
Yok ben dediğim gibi sormayacağım fazla.
Gerçek hayatta hiç fare gördünüz mü?
Yani özür dilerim. Şimdi elimden geleni yaptım gördünüz videoda da. Koşturdum ettim. Yine de başaramadım yani yapacak bir şey yok.
Ben yakalanmadım.
Bir dahakine belki One Player'da denerim.
Vampir.
Bir oyuncu sadece sen ve bot. Hani belki o zaman denerim. Onda biraz daha basit. Kimseyi kurtarma derdin yok ama hani belki kediyi de baga sokar falan daha rahat yaparız. Ben yine de bir yolunu bulur. Belki diğer video, belki ondan sonraki video umurumda değil. Size o gizli sonu göstereceğim. Buraya yazmıyorum. Göstereceğim. Ciddiyim, göstereceğim. Söz vermiyorum. Çünkü başaramayabilirim. Kesin diye bir şey yok bu hayatta. Her neyse görüşürüz.